Teror sevgiyle yok edilir.
20. yüzyıl şiddetin ve terörün yüzyılı oldu. Büyük savaşlar, bölgesel çatışmalar ve çeşitli terör olayları bu yüzyıla damgasını vurdu. Silah teknolojisindeki gelişmeler terör eylemlerinin çok daha geniş alanlara yayılmasına neden oldu. Artık teröristler tek bir düğmeye basarak yüzlerce, hatta binlerce insanın ölmesine sebep olabiliyor ve hiç görünmeden dünya siyasetine yön verebiliyorlar. Dünyanın süper gücü sayılan ülkelerine karşı yapılan saldırılar, terörizme karşı artık hiçbir ülkenin ulaşılamaz olmadığını göstermekte. Eğer 21. yüzyılda buna karşı bir tedbir alınmazsa terörizm çok daha büyük bir tehdit haline gelecek. Peki terörizmin çaresi nedir? İşte bu belgeselimizde bu sorunun çözümünü inceleyeceğiz.
11 Eylül 2001 Amerika Birleşik Devletleri. Sabah 08.30. İnsanlar iş yerlerine gidiyor, günlük uğraşıları içinde. Saat 08.45. Amerika'nın iki büyük kentine düzenlenen bu saldırılar bize terörizmin ulaştığı en son noktayı gösterdi. Çünkü bu terörist saldırı dünyanın tek süper gücüne karşı hiç beklenmedik bir zamanda ve hiç umulmadık bir şekilde gerçekleşmişti. Saldırıyı takip eden günlerde başta Amerika olmak üzere tüm dünyada büyük bir korku ve panik havası yaşandı. Ancak bu şok kısa sürede atlatıldı ve herkes terörizmle nasıl mücadele etmeliyiz sorusunun cevabını aramaya başladı. İnsanlar hiç beklemedikleri bir anda, beklemedikleri bir yerde terörizmin kanlı yüzüyle karşılaşabileceklerinin farkına vardılar. Anladılar ki teröristlerin amacı toplum hayatını felç etmek, insanları sokağa çıkamaz hale getirmek, kargaşa meydana getirmek, kısacası korku toplumu oluşturmak.
Terör kim tarafından ve ne şekilde uygulanırsa uygulansın her yerde terördür. Dünya Ticaret Merkezi'nde binlerce masum insanın insafsızca öldürülmesi, Japonya'da onlarca insanın zehirlenerek katledilmesi, Doğu Türkistan'da, Endonezya'da masum sivillerin hedef alınması, Ruanda'da yarım milyondan fazla Hutu'nun katledilmesi, İsrail ve Filistin'de savunmasız insanların öldürülmesi, Suriye'de 130 bin insanın hayatını kaybetmesi, Irak'ta bombalı saldırıların sivilleri hedef alması. Sadece Türkiye'de gerçekleşen terörist saldırıların sebep olduğu can kaybı bile ürkütücü bir boyuttadır. Türkiye, PKK'nın ilk eyleme başladığı 1984'ten 22 Haziran 2010'daki Halkalı saldırısına kadar 6653 şehit verdi. PKK'nın ilk eylemine başladığı 1984 ile Mart 2009 arasında toplam 29.639 terörist ölü, 4937 terörist de yaralı ele geçirildi. PKK terörü şehit, hayatını kaybeden vatandaş ve ölü ele geçirilen terörist olarak toplam 41.828 insanın hayatına mal oldu. 26 yıl boyunca toplam 21.615 kişi de yaralandı. Böylece PKK ile mücadele sırasında 63.443 kişi ölü veya yaralı olarak doğrudan zarar gördü. Terörizm çözümsüz değildir. Terörizmin sona ermesi, fikri altyapısının tamamen ortadan kaldırılmasıyla mümkündür. Bu fikri mücadelenin temeli, din ahlakının insanlara anlatılmasıdır. Bu ahlakın insanlara kazandıracağı sevgi, şefkat, merhamet ve anlayış, barış ve adalet dolu bir dünya getirecektir. Terörün çeşitli yöntemleri.
Terörizm istediği hedefe ulaşmak için tek bir yol benimser: şiddet eylemleri. Bir teröriste göre siyasi anlaşmazlıklar, etnik ve kültürel farklılıklar nedeniyle yaşanan sorunlar yalnızca şiddet yoluyla çözülür. Her grup kendi hakkını ancak zorbalık ve baskıyla elde ettiğini düşünür. Bu yolla kendilerince hak ve adaleti sağladıklarını iddia ederler. Dünya üzerinde yaklaşık 500 terörist grubun faaliyet gösterdiği tahmin edilir. Bu terörist gruplar arasında uyuşturucu, silah ve fuhuş trafiğini kontrol eden uluslararası suç şebekeleri, yeraltı örgütleri, sapkın tarikatlar ve sözde din adına eylemlerde bulunan çeşitli radikal gruplar bulunmaktadır.
Günümüzde teröristler basit bir laboratuvarda, deneyimli bir kimyagerin yardımıyla binlerce insanı tehdit edebilecek bir biyolojik silah yapabilmekteler. Bunun ilk örneklerinden biri 1995 yılında Tokyo metrosuna sarin adı verilen kimyasal gazla düzenlenen saldırıydı. Sapkın bir tarikatın düzenlediği bu terörist saldırıda 12 kişi öldü, 5500 kişi de yaralandı. Daha sonra yapılan araştırmalar bu tarikatın kendi laboratuvarlarında biyolojik silahlar üzerinde çalıştığını ortaya koydu. Bu saldırı terörizmin halkı ne kadar yakından tehdit eden bir tehlike olduğunu bir kez daha gösterdi. Psikoterapist Philip Schacht, "Teröristler bizi insan olarak değil, birer hedef olarak görüyor" başlıklı makalesinde teröristlerin asıl amacını şu şekilde tarif eder. Teröristlerin ana hedefleri kişiler değil, sonuçlardır. Onlar için önemli olan katliam değil, katliamın etkisidir. Teröristler insanları öldürürler. Çünkü bunu yapmanın amaçlarına ulaşmanın en hızlı ve direkt yolu olduğuna inanırlar. Teröristler karşılarındaki kişilerin ölümlerinden en ufak bir vicdani rahatsızlık duymazlar. Aksine ne kadar çok masum insan ölürse o kadar başarılı olduklarını düşünürler. Masum insanlara hiç acımaksızın kurşun sıkabilir, savunmasız halkın üzerine bomba atabilirler. İnsanlıktan çıkıp adeta robotlaşırlar, ruhsuzlaşırlar. Bu barbarlıkları yaptıktan hemen sonra hiçbir şey olmamış gibi normal yaşamlarına dönebilirler. Çocukları sevebilirler, eşleriyle vakit geçirebilirler. Çünkü onlar için insan öldürmek amaçlarına ulaşmak yolunda bir ödevdir. Yerine getirilir ve geride bırakılır. Vicdan azabına gerek yoktur. Allah bu ruh haline sahip insanları Kur'an'da lanetlemiş ve uğrayacakları sonu şöyle bildirmiştir. Yeryüzünde bozgunculuk çıkaranlar, işte onlar lanet onlar içindir ve yurdun kötü olanı da onlar içindir. Rad Suresi 25. Terörün fikri dayanağı.
Çatışmayı ve anarşiyi kendi başarısı için tek yol olarak sunan ideoloji ve akımlar, terörün çıkış noktasını oluşturur. İnsanı sözde gelişmiş bir hayvan olarak gören, canlıların gelişimini kendince doğadaki yaşam mücadelesine bağlayan, bu mücadeleyi güçlü olanların kazanacağını, zayıflarınsa ezilerek yok olacağını iddia eden Darwinizm, sözde yaşam mücadelesi sloganını ortaya atmıştır. Bu sloganı kayırılmış ırklar ve aşağı ırklar ifadeleriyle ırkçı bir mantık üzerine oluşturmuştur ve dünya üzerindeki çatışmaların, savaşların ideolojik temelini oluşturmuştur. Bu telkinleri okullarındaki ders kitaplarından, seyrettikleri filmlerden alan insanlar, hayatı acımasız bir savaş meydanı olarak görmekte, birbirlerine hayvan muamelesi yapmayı son derece olağan karşılamaktadırlar. İşte söz konusu fikirlerle eğitilen bu insanların bazıları 20. yüzyılı bir şiddet yüzyılına çevirdiler. Darwinizme dayanarak çatışmayı ve savaşmayı körüklediler. Diyalektik çatışma fikri komünist ideologların katliamlarına sözde dayanak oluşturdu. Komünist terör 20. yüzyıl boyunca yaklaşık 120 milyon insanın yaşamına mal oldu. Darwinizmin ırklar arası yaşam mücadelesi ve doğal seleksiyon hezeyanları da Nazizmin temeli haline geldi. Sadece üstün ırkların bu sözde mücadele dünyasında ayakta kalabileceğini savunan Adolf Hitler, nasyonalist terörle dünyayı kana buladı. Nazizmin işgal ve savaş politikaları neticesinde başlayan İkinci Dünya Savaşı'nda yaklaşık 55 milyon insan hayatını yitirdi. Nazilerin 21. yüzyıldaki takipçileri de yine şiddeti tek yol olarak görüyor, teröre başvurmaya devam ediyorlar.
Tarih bize Darwinizmin insanların bilinçaltına aşıladığı, insan çatışan bir hayvandır yalanının toplum üzerinde çok büyük bir tahribat oluşturduğunu göstermiştir. Günümüzdeki ürkütücü terör olayları da aslında bu gerçeği kanıtlamaktadır. Şiddeti yücelten, çatışmayı destekleyen, savaşı adeta bir erdem olarak gören, ancak güçlü olanın başarılı olacağını savunan sapkın Darwin sloganlar artık tarihin karanlığına gömülmelidir. Darwinizmin fikren ortadan kaldırılması, çatışmacı ve şiddet yanlısı felsefelerin de dayanaklarını kaybetmeleri anlamına gelecektir.
İnsanları terör belasından uzak tutmanın en önemli yolu manevi eğitimdir. Toplumların kalıcı barışa kavuşabilmeleri, bireylerin Kur'an ahlakını öğrenmeleri ve bu ahlakı yaşamaları mümkündür. Bunun dışında alınacak tek yönlü tedbirler, toplumun yaşamını düzenlemek için konulan kurallar bir yere kadar etki sağlayacak, terör belasını da diğer ahlaki sorunları da tam anlamıyla ortadan kaldırmayacaktır.
Çözüm, barış dini İslam. İslam kelimesi Arapçada barış kelimesiyle aynı kökten gelir. Kur'an ayetlerinde insanlar, yeryüzünde merhametin, şefkatin, anlayışın ve barışın yaşanabileceği model olarak İslam ahlakına çağrılır. Bakara suresinin 208. ayetinde şöyle buyurulmaktadır. Ey iman edenler! Hepiniz topluca barış ve güvenliğe girin ve şeytanın adımlarını izlemeyin. Çünkü o size apaçık bir düşmandır. Bakara suresi 208. Allah insanların güvenliğinin Kur'an ahlakının yaşanmasıyla sağlanabileceğini bildirmektedir. Kur'an ahlakına göre bir Müslüman, Müslüman olsun veya olmasın tüm diğer insanlara karşı iyi ve adaletli davranmakla, yeryüzünde bozgunculuğu önlemekle ve iyiliği emretmekle yükümlüdür. Sizden hayra çağıran, iyiliği, marufu emreden ve kötülükten, münkerden sakındıran bir topluluk bulunsun. Kurtuluşa erenler işte bunlardır. Ali İmran Suresi 104. Bozgunculuk yeryüzünde insanların güvenlik, barış ve huzurunu ortadan kaldıran her türlü anarşi ve terör halidir. Bir ayette buyurulduğu gibi Allah bozgunculuğu sevmez. Bakara Suresi 205. Bir insanın suçsuz yere öldürülmesi ise en büyük bozgunculuk örneklerinden biridir. Allah, Kur'an'da bu durumu şu şekilde açıklamaktadır. Kim bir nefsi, bir başka nefse ya da yeryüzündeki bir fesada karşılık olmaksızın öldürürse, sanki bütün insanları öldürmüş gibi olur. Kim de onu öldürmesine engel olarak diriltirse, bütün insanları diriltmiş gibi olur. Maide Suresi 32. Tek bir insanı bile bir başka nefse ya da yeryüzündeki bir fesada karşılık olmaksızın öldüren bir kişi, tüm insanları öldürmüş kadar büyük bir suç işlemektedir. Teröristlerin işledikleri cinayet ve katliamların ne kadar büyük bir suç olduğu açıktır. Allah, terörizmin bu zalim yüzünün ahiretteki karşılığını şöyle bildirir. Yol ancak insanlara zulmeden ve yeryüzünde haksız yere tecavüz ve haksızlıkta bulunanların aleyhinedir. İşte bunlara acıklı bir azap vardır. Şura Suresi 42.
Tüm bunlar göstermektedir ki, masum insanlara karşı terör eylemi düzenlemek, İslam'a tamamen aykırı bir eylemdir ve hiçbir Müslüman böyle bir suç işleyemez. Aksine, Müslümanlar bu suçları işleyen insanları durdurmakla, yeryüzündeki bozgunculuğu ortadan kaldırmak ve tüm insanlara huzur ve güven getirmekle sorumludurlar. Müslümanlık, terörün engelleyicisi ve çözümüdür. Eski Ahit'ten ve İncil'den güzel ahlaka davet. Allah'ın kullarına bir hidayet rehberi olarak gönderdiği hak kitaplarında sevgiye, barışa, anlayışa ve adalete dayalı bir toplum modeli tarif edilmektedir. Kur'an'dan önce indirilen hak kitaplar çeşitli bozulmalara uğramıştır. Ama içlerinde Kur'an'la uyumlu olan bölümler bulunmaktadır. Kur'an'da ismi geçen bu kitaplarda aynı güzel ahlak emredilmekte, insanlar hep sevgiye ve barışa sevk edilmektedir. Eski Ahit'ten terörü lanetleyen, sevgiyi ve barışı teşvik eden bazı açıklamalar şunlardır. Kötülüğü değil iyiliği arayın ki yaşayasınız ve böylece Rab, orduların Allah'ı dediğiniz gibi sizinle beraber olur. Kötülükten nefret edin ve iyiliği sevin. Katletmeyeceksin, zina etmeyeceksin, çalmayacaksın. Komşuna karşı yalan şehadet etmeyeceksin. Komşunun evine tamah etmeyeceksin. Eski Ahit'te olduğu gibi Hristiyanların kutsal kitabı olan Yeni Ahit'te yani İncil'de de insanların zulüm ve bozgunculuktan men edildiği birçok açıklama bulunmaktadır. Allah'ın Rabbi tüm yüreğinle, tüm canınla, tüm anlayışınla seveceksin. En önemli olan ve başta gelen buyruk budur. İkincisi de bununla eşit değerdedir. İnsan kardeşini kendin gibi seveceksin. Herkesle barış içinde yaşamak için elinizden geleni yapın. Ey sevgililer, hiçbir zaman öc almayın. Rab, karşılığını ben vereceğim buyuruyor. Ama düşmanın acıkmışsa onu doyur, susamışsa ona içecek ver.
Film boyunca da vurguladığımız gibi eğer gereken önlemler alınmazsa 21. yüzyılda da aynı 20. yüzyılda olduğu gibi şiddet ve terör devam edebilir. Bunun için terörle fikri mücadelenin çok büyük bir hızla ve çok geniş kitleleri kapsayacak şekilde yürütülmesi gerekmektedir. Bahsettiğimiz bu fikri mücadele, cahillikten ve şiddetten kuvvet bulan zihniyet ile Allah'a iman eden, şefkatli, sevgi dolu, affedici, merhametli ve vicdanlı insanlar arasında gerçekleşecektir.
Rabbimiz Hud suresinin 116. ayetinde şeytandan Allah'a sığınırım, yeryüzünde bozgunculuğu önleyecek fazilet sahibi kişiler bulunmalı değil miydi şeklinde buyurmaktadır. Müslümanlar, Museviler ve Hristiyanlar bu konuda birlik olmalı, yeryüzünde bozgunculuğu körükleyen din dışı ideolojilerle fikri alanda mücadele etmelidirler. Din adına terör uygulayanlara ise yanlış yolda oldukları gösterilmelidir. Terörist ideoloji çürük temeller üzerine kurulmuştur ve bunların topyekun bir eğitim seferberliği ile kolaylıkla ortadan kaldırılması mümkündür. Dünya üzerinde Allah'ın emrettiği sevginin, barışın ve esenliğin hakim olması terörizmi tarihin tozlu sayfalarına gömecektir.